Hoppa dedikler, hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Emren. Ee, yeni bir YouTube kanalı kurdum. Adı Hoppa dedik. Her konuda videoya erişebilirsiniz. İllüzyon numaralarından tutun eşek şakalarına, eşek şakalarından e, bilgisayar oyunlarına kadar. Evet. İlk videomda Agar nokta io videosu çekmek istiyorum. Evet, isterseniz başlayalım. Yaşasın. Gel hele, gel, gel hele, gel. Dını, dını, dını. Böyle bir vine var. Ne vine? Ne vine ya? Thug Life. Heh, şimdi aklıma geldi. Thug Life. Aklıma parlak bir fikir geldi. Şu yeşili kendimize çekip patlatalım. Nasılsa expert moddayız. Tabii ki de. Aa, space atmazsa. Atmaz değil mi? Gel hele gel. Gel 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 hele gel. Evet arkadaşlar, öldük. O Seda arkadaşımız bize space'i bir koydu, biz ee olduk. Neyse, devam edelim. Arada sırada videoyu kesebilirim, lütfen kusuruma bakmayın. Ahmet, Ahmet, Ahmet. Takım olalım da bir şey, e, Hero'ya bir şeyler atayım mı ki belki bana, bana geri atar. Atsana Hero. Adamsın Hero. Hero adamsın. Hero adamsın Hero. Hero. Oh my god. Oh my god. Hayır Hero. Hayır yeneceğim Hero. Kaç. Hero, kaç. Adamsın Hero. Adamsın, kimsin Hero. Hop of yeah. Üçüncü. Hoppala dedik. İşte böyle oynarız. Yazık oldu lan Hero'ya. Neyse durun, şu Hero'ya biraz atayım. Yazıktır, günahtır. Hero. Gel. Caps lock açık kalmış, çok özür dilerim. Beşinci mi nasıl ya? Burada ne yazıyor? Türkiye. Okay. Hmm, İnşallah Hero yazdığımızı görmüştür.
Eee yiyecek kimse yok. Birini bulup hemen dönüyor. Evet, birini... Aa, Hero. Hero, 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 Hero. Kahraman. Hero kahraman dedim ya. Evet evet Hero kahraman. Seri bir space. Niye şunu, niye şunu? Evet arkadaşlar, Hero'ya girerken öldük. Tekrar başladık. Hero'yu bulmaya çalışıyorum. Aa, bana attı. Kim bana? Hero. Hero. Adamsın. Atma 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 atma. Arkadan biri ona bir şey mi? Başka birine team mi olmuş? Yok lan, Hero'nun diğeri. Adamsın. Evet. Tamam tamam. Şimdi şey tam ananı. Oh my god, patla adamsın. Bekle sana biraz atayım. Gelme içime. Aslında ben şöyle bir şey buldum. Galiba doğru. V atınca küçülüyoruz. Doğru değil mi? Evet evet doğru. Üzgünüm, sizden beş dakika ayrılıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Hero'yu yanıma çağırdım. Burada Hero yazmıyor değil mi? Ona göre atayım. Yok, Hero değil. Şimdi korkuyorum. Çok büyük bir e, benim küçük parçamı. Aha. Candır. Hadi. Birleş, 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 birleş. Aslında ilk sıkıntıyı ben çıkardım. Çünkü Hero parçalandı, bana girecekti. Önümde parçalanmış birini görünce bir sürü space attım. İkimiz de birbirimizi yemedik. Hero bana girdi. Bir şey söyleyeceğim. İngilizce'de gel come on değil mi? Evet evet doğru.
Ayrılıyorum. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Olamaz. Hadi dostum. Hadi biraz daha. Hayır. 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 Olamaz. Yeniden doğduk ve büyümeye wow, tam videoya başladığımda. Neyse biraz büyüyüp size geri döneceğim. İşte bakın. İyi görün o karteli şey, ben o kartelici yüzünden öldüm. Ne güzel üçüncü üçüncü karteliceyi görüyor musunuz ha? Eğer oynarken onunla karşılaşırsanız sakın team olmayın. Benden size tavsiye. Ha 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 ha. Şu ger ne yazıyor orada? Büyük gerle mi öyle bir şey işte. Ha. H büyük gergerliğe V atarken aradan sıvıştım, biraz büyüdüm. Görüşürüz. Oo, oh, olamaz, hadi. Hadi birleş, hadi birleş, hadi, hadi birleş, hadi. Eğer önce bok birleşirse yandım. Hadi, hadi birleş. Hadi birleş, hadi birleş, hadi. Aslında biri gelip bana minicik bir şey atsa olur. Aa, kaçın, kaçın, kaçın. Oh, hadi, hadi, haydi, hadi olamaz. Onu kaçıramam, onu kaçıramam, onu kaçıramam hadi. Hadi lütfen bunu bana yapma, bunu bana yapma, bunu bana yapma. Hadi bunu bana yapma. Aytun biraz at. Aytun ha, Aytun. O hangi Aytun lan o? La olamaz ya. <gasps> Olamaz ya. Aa, abi yapma abi, abi yapma. Oo, ye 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 ye, hepsini ye ye ye. Hepsini ye ye ye. Az dışarıda videoyu başladım. İğrenç müzikler söyleyebilirim. Lütfen aldırmayın. Sadece sevinç var. Aman tanrım, burası neresi böyle? Burası neresi, her yer skor kaynağı. Of, şansa bak. Şansa bak. Patlama. Of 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 of. Bal dök yala. Bilgisayarı yalamayın da. Neyse. Evet, burada videoyu bitirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Neyse. Görüşürüz.